Herkese merhaba sevgili dostlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Her şey yolundadır. Ben Deniz'i soracak olursanız ben şu anda Denver, Colorado'dayım. otuz dört saat reset modundayım. Yani mecburi haftalık dinlenme zamanındayım. Yarın sabah yükümü teslim edeceğim. Arkası full yatak dolu. <laughs> Bugünkü yüküm mattress, yani döşekler. Onları yine burada bir depoya teslim edeceğim. Ondan sonra artık yükümüz nereye çıkarsa, yolumuz nereye düşerse oraya doğru devam edeceğiz. Öncelikle sevgili dostlar, bir önceki video podcast yayını diyelim, ne gösterdiğiniz ilgi, alaka için çok teşekkür ediyorum. Hem Spotify'da hem YouTube'da gayet güzel yorumlar geldi. Çok çok beğenilmiş ve insanlar sürekli ikinci, üçüncü, dördüncü bölümlerini bekliyoruz sabırsızlıkla diye söylediler. Ee, birçok insan Instagram'dan, oradan buradan, sosyal medyadan bana resimlerini paylaştılar. İşte çalışırken kimisi podcast'i arka planda dinler, öbürü araba sürerken dinler, öbürü evinde dinler. Yani çok güzel bir etkileşim olmuş. Benim de çok hoşuma gitti bu. Dolayısıyla devamını getireceğim. Hiç merak etmeyin. Hem Spotify'da hem de YouTube'da bu ilgili podcast yayınını diğer bölümleri karşınızda olacak kısa bir süre içerisinde diyelim. Malumunuz yoldayız. Ben bu tür e, yayınları spontane yaptığım için inanın hani o modda olmam lazım. Şey gibi düşünün. Hani bir yazar kitap yazar. Onun için belli bir şeye e, bürünmesi gerekir ya. E, bu podcast yayını da bizim hayat hikayemiz gibi bir şey. O yüzden hani ben de o e, şeye bürünmem lazım. O moda girmem lazım. Sizle onu e, spontane bir şekilde basıp düğmeye hemen paylaşayım. E, yoksa böyle bir arkada metin hazırlığı vesaire hiçbir şey yaptığım yok. Sadece kafamda bir şöyle canlandırıyorum. Ondan sonra da düğmeye basıp çekiyorum. E, dediğim gibi en kısa sürede sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi size bugün videoda yine gurbetçilerin bakış açısıyla bazı internette paylaşımlar gördüm. Yani özellikle bu döviz kurunun artışıyla ilgili alım gücü ve dövizin artışının gurbetçilerdeki etkisi konusunda bazı paylaşımlar gördüm. Birçok konuda haklılar ama bazı noktaları atlamışlar. Ben onların sizle paylaşımını yapayım. Hani siz de yarın öbür gün gurbetçi pozisyonuna geldiğinizde ya da dolarla euroyla maaş alıyorsanız bunun ne demek olduğunu daha iyi anlarsınız ve ona göre aksiyonlar alırsınız. Eğer bilmiyorum bulabilirsem geriye dönük videolarda ben birçok kez burada bağırdım. Bağırdım da bağırdım bir konuda. Ne konuydu o? Arkadaşlar dedim, Amerika'ya özellikle gelecekler, greencard kazanmışlar, Amerika'da yaşayanlar, gurbette yaşayanlar, T L borçlanın, T L borçlanın, T L borçlanın diye bağırdım. Yani Bu gözüken köy kılavuz istemez. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi amacı değildi ama yani bu görünen köy kılavuz istemez. Paradan para kazanmak veya yatırımlarınızı ona göre planlamak bu hayatta çok önemli. Özellikle gurbette yaşıyorsanız çok çok daha önemli. Şimdi gelelim o gurbetçilerin paylaşımlarıyla ilgili birkaç noktaya dokunayım. Şunu söylemiş arkadaşlar. Demişler ki ya tamam biz dolar euro kazanıyoruz ama dolar euro harcıyoruz. Dolayısıyla doların artışının bize bir etkisi yok ki kardeşim Türkiye'de. Doğru, haklılar bu noktada baktığınız zaman. Bir noktada daha haklılar. E, dolar euro artıyor ama siz Türkiye'ye gelince o zaman faydalanıyorsunuz. Öyle bir şey de yok. yüzde doksan anlamında yok. Neden yok? Çünkü biz Türkiye'ye geldiğimizde dolar euro harcarken o dolar euro artışından ötürü e, ürünlerin, hizmetlerin fiyatları olduğu yerde mi kalıyor sanki? Onlar da artıyor. E, dolayısıyla aslında baktığınız zaman çok da büyük bir avantajı yok. Ama işte bahsedilmeyen nokta, benim e, birçok kez söylediğim gurbetçilere avantaj sağlayan nokta şu oldu. Bazı kafasını kullanan arkadaşlar diyeyim, T L borçlandılar. Gittiler, kredi çektiler, iş yatırımı yaptılar veya bir iş yeri açıp personel çalıştırmaya başladılar. Dolayısıyla ne oldu? Dolar ve euro arttıkça o çektikleri kredi, aldıkları borç, T L anlamında yaptıkları yatırımların bir anda bu taraftan yapılan ödemeleri, taksit ödemeleri, örnek veriyorum bir kredi çektiyse X bir kişi diyelim yüz bin T L kredi çekti. Bundan bir sene önce dolar altı lirayken yedi lirayken civarında bir kredi çektiğini düşünün. E bu kredi taksitlerinin ödemesi dört yüz dört yüz elli dolar aylık denk geliyordu diyelim. E ne oldu sonra? Şu anki kura göre on bir otuz on bir yirmi civarlarında olan kura göre e bir anda o dört yüz dört yüz elli dolarlık aylık taksit ödemeleri düştü iki yüz elli üç yüz dolara. Yani ayda yüz elli dolar, yüz dolar, yüz elli dolar civarında bir kar ettiler. E ne oldu? Böylece kredilerinde çektiklerinde ödeyecekleri geri faizler bir anda faizsiz bir kredi haline geldi. Hatta o çektikleri kredi ya da yaptıkları borçla belli yatırımlar yaptılarsa, örnek veriyorum altına da yatırım yaptılarsa, onda fiyatı döviz doğrultusunda arttı. E oradan kar etti, öbür taraftan kar etti. E hem faizini bedavaya getirdi hem de krediden para kazanmış oldu. Veya dediğim gibi iş yeri açtı, eleman çalıştırıyorsa asgari ücretli diyelim ki eleman çalıştırıyor. Gurbette yaşayan bir yatırımcı diyelim ya da bir iş sahibi. E ne oluyor? Dolar euro kendisi kazanıyor ama öbür taraftaki iş yerinde çalışanına maaşını T L ödüyor. Dolayısıyla buradan finanse ettiğini düşünün dolarla euro ile o işi. E, çalışanına bundan işte bir yıl önce ödediği asgari ücretin dolar karşılığı atıyorum üç yüz elli dolarken şu an iki yüz elli dolar.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu gibi katkılar oluyor. Gurbetçilere yönelik bunlar oluyor diyebilirim. Döviz kurlarındaki farklılıklar bu anlamda oluyor. E biz de çok şükür zamanında insanlara söylediğimiz gibi bir takım şeyler yaptık biz de. O yaptıklarımızın karşılığında şu anda paradan, borçtan para kazanmış durumdayız. Yani böyle faydaları var. Yoksa baktığınız zaman Türkiye'ye gittiğinizde ben mesela hiçbir zaman e, kıyafet alışverişi yapmam. Neden yapmam? Çünkü burada daha ucuz. Yani oradaki T L karşılığını dolara çevirerek hesap etseniz bile burada daha ucuza denk geliyor. Örnek vermek gerekirse spor ayakkabıları bin liradan aşağı adam akıllı bir spor ayakkabı yok, doğru mu? E, bin lira civarında spor ayakkabı e, bugün yani şu anda on bir liraya çıkmış dolar kurundan bile baksanız yaklaşık doksan yüz dolar. E burada doksan yüz dolarda değil otuz beş dolara, otuz dolara, yirmi beş dolara, kırk dolara çok güzel spor ayakkabıları alabiliyorsunuz. Yani niye gidip ben Türkiye'den alayım? Anlatabiliyor muyum? Ha, ne faydası oluyor? Belki biraz yemede, içmede, gezmede, tozmada faydası oluyor bu işin. Onun dışındaki kısımda çok bir faydası olmuyor. Fiyatlar da doğru orantılı arttığı için. Ama tabii bazı cancıklar var ya, o cancıklar, o cancıklar bu işi anlamıyorlar. E, dolarla mı maaş alıyoruz? Efendime söyleyeyim ben hep elli T L'lik benzin alıyorum diyen cancıklar bu işi anlamıyorlar. Niye? Çünkü dolar ve euro arttığı zaman zannediyor ki o benzini, mazotu, doğalgazı, elektriği, kuru fasulyeyi, patatesi, domatesi, samanını zannediyor ki Türkiye'de ürettikleri için T L karşılığıyla onlar öyle bir şey ha, artmaz. Halbuki her şey ithal. Her şey. yüzde doksan ithal eden bir ülke haline gelmiş. Samanı, kuru fasulyeyi, nohutu bile Kanada'dan, Meksika'dan, oradan buradan, Bulgaristan'dan ithal eder hale gelmiş ülke. Dolar ve euro artınca tabii ki onlar da artıyor. Artık e, sosyal medyada bu e, marketlerde çalışan arkadaşların etiket değişimine yetişemediklerini gördük. Bir de Allah korusun çok kötü senaryolara doğru giden durumlar var. Ne gibi? Ürün satışlarında, şekerde, orada burada saçma sapan şeylerde bazı marketlerde görüyorum. Yine sosyal medya paylaşımlarından limitli alımlar konulmuş. Bir taneden fazla alamazsın, iki taneden fazla alamazsın. Yani bu iş çok bambaşka bir yere doğru gitmeye başladı. Yani halk e, çok alıştı artık bunlara. Kimse umursamıyor modunda olanlar var ya. Öyle değil, öyle değil. Yani çok ciddi sıkıntılara gidiyor bak ben size söyleyeyim. Yani Allah kurtarsın diyeyim. Yapacak bir şey yok. Bizim buradan yapabileceğimiz tek şey e, umarım ülkemizin bir anda ekonomik koşullarının düzeleceği pozisyona geçmesi için dua etmek.
Temennide bulunmak olabilir. Yoksa bizim buradan yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sizin de oradan yapabileceğiniz çok bir şey pek kaldığını zannetmiyorum artık bu saatten sonra. Çünkü bu işin artık öyle zararlar verdi ki ekonomiye. Bu dolar kurundaki farklılıklar, e, üretim problemleri o kadar zarar verdi ki artık hani toparlanmasının çok kolay olacağını düşünmüyorum. Hep söylediğimiz bir şey vardı. İşte belli bir o cancık kesim yüzünden kurunun yanında yaş da yanıyor misali. Maalesef o süreç devam ediyor. Söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Umarım bir an önce her şey düzelir. Ama ben de size kendimce gurbetçiler bazında dolar ve euronun, dövizin kur farkının bizlerde gösterdiği avantaj, dezavantaj ya da etkisi ne doğrultuda oluyor? Onu bir kısaca paylaşmak istedim. Dostlar, umarım bu paylaştığım bilgi e, gurbetçi tarafında bu döviz kurlarının etkisinin size ne manaya geldiği hakkında bir fikir olmuştur. Sizlerin bu konudaki görüşlerini de merak ediyorum. Sizler gurbetçiler özellikle ne tür yatırımlar, ne tür şeyler yaptınız? Bu durumu artıya çevirebildiniz mi yoksa zarar mı ettiniz? Veya Türkiye'deki arkadaşlar bu durum, ekonomik bu kötü koşulun böyle artarak devam ediyor olması sebebiyle planlarınızda ne gibi değişiklikler ya da gelecek planlarınızda neler yapmayı artık öngörüyorsunuz? Onlardan böyle bir e, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bir ufak aşağıda bir tartışma ortamı yaratabiliriz yorumlarda diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki müsait bir zamanda yeni bir yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.